Herkese merhaba, ben Mete. Bugün size P T C'nin I S D X yani Interface Surface Design Extension veya İnteraktif Yüzey Tasarlama Modülü hakkında bilgi vereceğim. Tüm tasarımcılar özellikle yüzey tasarımına geldiklerinde ciddi zorluklar yaşamaktalar. Creo'nun bu modülü sayesinde tasarımcı, e, yüzey yapısını Creo Parametric'le birlikte bir araya getirerek aslında çok daha esnek ve, e, basit çözümler oluşturabilirler. Konsept çizimler model üstüne getirildiğinde orijinal tasarım fikri rahatça görünüp modeli buna bağlı olu-, olarak yaratmak da mümkün olmuş oluyor. Tasarımcı için kolay erişilebilen arayüzler sayesinde anlık geri bildirimler de oluşturularak tasarımcı rahatlıkla tasarımını oluşturuyor. dört ekranlı görüntü sayesinde farklı açılardan bakıp yüzeyin en etkili olmasını sağlayacak tasarımlar ortaya çıkarılabiliyor. Yüzeyde oluşturacak olan eğrilerin tam olarak modele oturulması ve bununla ilgili yapılacak değişiklikler de sağlandıktan sonra aslında tasarımcı ihtiyacı olan tüm yüzey, e, parametrelerini ve bununla ilgili oluşturacağı doğruları veya eğrileri oluşturmuş oluyor. Bu eğriler dört aşamada beraber görülüp her bir değişiklik her, e, farklı açıda o-, otomatikman oluşturulduğu veya düzeltildiği için de yüzeyin pürüzsüz hale getirilmesi aslında hiç olmadığı kadar kolaylaştırılıyor. Creo'nun bu çağ açıcı, e, çığır açıcı fikri sayesinde ürünleri oluşturmak ve yüzey modellemek çok çok daha kolaylaşıyor. Creo'daki, e, bu yüzeyler oluşturduktan sonra model içine geçildiğinde modelde eksik kalan farklı yüzey yapılarında veya yüzeyde oluşturulmamış olan kısımlar da aslında tasarımcının eklemesi sayesinde son haline getiriliyor ve bu sayede aslında sadece birkaç klik yaparak tasarım hızlı bir şekilde ve yine bu bağlantının, e, esnekliğin veya, e, devamlılığın oluşturulması noktasında da bir, e, handikap bırakmadan tasarım son haline geliyor. Tasarımcı tüm bu, e, işlemleri bitirdikten sonra aslında bazı testler yapmak zorunda da kalıyor. Kalite olarak hem verimli olmasını hem de yüzeyin gerçek anlamda oluş-, düzgün bir şekilde oluşturulduğunu test etmek için tasarımcının elinde de yine birçok farklı modül ve, e, kabiliyet var. Bunlardan en öne çıkanlardan bir tanesi olan, e, bir, e, tasarım test modülü de, e, aslında Creo'da, e, kullanıma sunuyor, sunuluyor. Zebra deseni, e, tasarım üzerine yansıtıldığında, e, kullanıcılar veya tasarımcılar yüzeyin akıcı ve sorunsuz olduğunu test edebiliyorlar ve yüzeyde bir sorun varsa da bunu basitçe giderebiliyorlar. Tasarım son haline getirildikten sonra tabii ki her zaman için değişiklikler olma ihtimali var. Creo'nun yüzey modellemesi parametrik tasarım içinde bir arada olduğu için eğer bir değişiklik yapılması gerekiyorsa da tasarımcı çok basit bir şekilde rahatlıkla bu parametrik değişiklikleri yapabiliyor ve bu değişiklikler sayesinde yüzeylerin bir bütün şekilde değişmesi, geliştirilmesi, öngörüleri ve sonuçlandırılması sağlanabiliyor.
Creo tasarımcılara yüzey yaratma konusunda çok esnek ve başarılı bir arayüz sunuyor. Bu sayede tasarımcı hem parametrik kabiliyetlerden hem de entegrasyon sayesinde yüzey kabiliyetlerinden fayda edip estetik olarak harika ürünler yaratabiliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.